Getir bakalım Adacığım, getir. Arkadaşlar yine oyuncaklarıyla geldi. Ada bir kutu, bir sepet dolusu oyuncak getirdin. Nereye, nereye koyacaksın? Dur dur, ben buradayım diye bana niye getiriyorsun? Nerede oynayacaksın?
Orada.
Orada mı oynayacaksın? İyi tamam, buraya getir o zaman. Gel bakalım. Ay takıldın halıya. Getir, dur yardım edeyim sana. Ve işte getirdin. Ada hangi oyuncaklarını getirdin bana söyler misin?
Bütün oyuncaklarımı getirdim.
Bütün oyuncaklarını getirdin ve ve arkadaşlar bir sürprizimiz var. Ada yeni oyuncak evini de getirmiş.
Evet. Evet.
Hadi bak. Hadi halısını serelim mi evimizin? Evet, halısını serelim.
Serelim. Serelim.
Harika bir oyuncak ev aldık arkadaşlar. Ve oyuncak ev ışıklı değil mi? Kapı zili de var.
Evet.
Gösterelim mi hemen onu Ada?
Gösterelim.
Evet. Ah! Ya anneciğim sepetle mi göstereceksin? Şöyle aç koy bakalım. Ding dong ding dong diyor arkadaşlar. Aç bakalım.
Ama kayat kilisesi.
Hani köpeği de havlıyordu ama. Köpek de havlıyordu. Bir daha bas bakalım zilini. Bas bakalım. Ah! Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Ama normalde köpek... Heh, nereden basıyorsun? Kendi mi?
Bu tuştan.
Bakayım.
Bu tuştan şöyle basıyorum.
Evet. Evet, işte havladı köpeği de arkadaşlar. Hani burada köpeği vardı Ada oyuncak evimizin.
Bak bak. Ha, köpek avlamadı bak. Burada bir şey var.
Tamam, köpeğin ses kaydı var işte. Köpek havlıyormuş gibi yapıyor. Bak bu parkı da kurabilirsin Ada buraya. Harika bir oyuncak ev kurabiliriz.
Ay.
Eyvah, devirdin.
Bu buraya değil. Buraya.
Nereye? Ha, içeriye.
Buraya.
Evet arkadaşlar, iç kısma ne oldu?
Ay.
Arkadaşlar dağılıyoruz, dökülüyoruz.
<laughs>
Evet, iç kısma kuracak şimdi Ada evini de.
Bu bizim parkımız.
Evet, bence şöyle kur evini. Heh, eşyalarını da öyle koyarsın.
Tada.
Buraya da park kurarız şöyle. Ay Chelsea'ler de oynayabilir burada Ada, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bunlar oyuncak evi malzemeleriydi değil mi?
Evet.
Ay şey, köpeğimiz nerede Ada? Köpeğimiz yok.
İçeride hepsi.
İşte bir tane daha köpek var arkadaşlar. Bu da Barbie'nin köpeği. Ve işte Ada'nın yeni Barbie'si.
Burada la, bana lazım olmayan oyuncaklar var.
Sana lazım olmayan oyuncaklar mı var?
Evet.
Aa, onlar Barbie'nin malzemeleri. Ver ver.
Karışmış.
Evet arkadaşlar, Barbie'nin köpeğinin yavruları da var. Şöyle birazdan taşıyıcı çantasını, askısını takarız Barbie'nin.
Ya. Gel bakalım ya.
Buraya da miniş miniş köpeklerini koyarız.
İzliyorum.
Aa işte yavruları. Dur ben Barbie'yi oturtayım şöyle.
Ve maması.
Ve maması yavru köpeğin, annenin maması, yavru köpekler. Bu da yavru köpeğin halısı. Bu Barbie'nin köpek taşıma çantası. Ay çok güzeller arkadaşlar.
Bunu henüz bilemedim ben. Su kabına da benziyor.
Su kabı.
Evet, işte mama kabı. Bu evin köpeğini arıyorum ama ben. Ben bu evin köpeğini istiyorum. Bunlar Barbie'nin oyuncakları arkadaşlar.
İşte.
İşte bu evin köpeği.
Bak şimdi iki köpeğin sesi çıksın mı?
Evet. Çıksın bakalım.
Tamam.
Bak şimdi.
Şimdi sıkacak.
İşte köpeğin sesi çıktı. Bir türlü toparlayamıyoruz.
Anne anne.
Efendim Ada, bak buraları hiç toparlamamışsın.
Barbie'nin köpeği doğum yapacak. Her şey hazır değil.
Nasıl Barbie'nin köpeği doğum yapacak?
Evet.
Ay ben buraları topladım. Ne yani, Barbie'nin köpeği mi doğum yapıyor?
Evet.
Eyvah eyvah Ada, biz hiçbir şey hazırlamadık.
Evet.
Çabuk koş çabuk. Arkadaşlar Barbie'nin köpeği doğum yapacakmış. Karnında yavruları var. Biz hiçbir şey hazırlamadık. Aa, ama Ada ne yapmışsın?
Ne oldu? Oyunu oynadım.
Sen oynadın kızım, niye dağıttın bu kadar buraları?
Hmm. Ama ne yapayım? Barbie'nin köpeği doğum yapacak. Eşyalarını arıyorum.
Sedoş ne oldu? Bir şey mi oldu? Hiç sorma Barbie. E, köpeğimiz doğum yapacak. Aa öyle mi? Hemen gidelim o zaman. Tamam, hemen gidiyoruz. Evet, veteriner geldi. Veteriner hekimimiz geldi ve malzemeler geldi. Sonunda yetiştiniz. E, suyu geldi zaten, doğum başlamak üzere. E, merak etmeyin. E, Ada, Sedoş, bütün malzemeleri hazırladınız mı?
Hazırladık tabii.
Hazırladık tabii ki de.
İlk sen görmüyorsunuz.
Neler koydunuz? Her şeyi koyduk. Bir bakayım. Bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam. Aa, aferin size kızlar. Harika yapmışsınız. Her şey hazır. Şimdi doğumu bekleyeceğiz. E peki ne yapmamız gerekiyor? E Adacığım, e, sen şimdi anneyi halıya koyar mısın? Şuraya hazırladığınız hijyenik steril halıya yavrularını birazdan doğuracak. E, başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Lütfen herkes sakin olsun ve sakince bekleyelim. Biraz da anneyi rahatlatıp okşayabilirsiniz. E tamam Ada, o zaman sen okşa. E, fırça, fırça tarayla da evet tatlım.
Sarayım mı?
Tararsan çok iyi olur. E tamam, fırça tarayla da tarayalım madem. Şimdi bekliyoruz burada. Evet. Ay dur bakalım.
Au.
Dur Barbie'yi şöyle çekelim. Heh. Çok heyecanlıyım.
Au.
Tamam tatlım, annen burada, merak etme. Seni çok seviyorum. Ay ay doğuracak galiba. Ada nasıl doğuracak? Dur bir yardım etsen ya. Şöyle bir sırtına okşarken okşarken pıtı pıtı bir doğurtturuver Ada sen bunları. Bastır bakalım. Bir tane bir tane doğursun artık. Bu bir, iki, üç. Aa, doğurdu sonunda.
Evet.
Evet Ada, üç tane yavrusu oldu.
Üç tane değil ki.
Sen gel bakalım buraya. Annen seni sevsin biraz. Ay çok mutlu oldu. Ada yavruları dur, nereye götürüyorsun? Eyvah Ada, sen burada oyun hamurları oynuyorsun ama Gül gelmiş, İpek gelmiş, Cicio gelmiş.
Evet.
Seni rahatsız etmiyorlar mı?
Evet, etmiyorlar.
Aa, iyi o zaman istediğiniz gibi oynayın. Aferin size. Hangi şekli yapıyorsun şimdi?
Elma.
Elma mı? Ay ben elmalara bayılırım. Bakalım çıkartabilecek misin şekli ama. Önemli olan kalıptan parçalamadan çıkarmak. Aa, çıkardı arkadaşlar. İstersen bak şu tabağın içine koy yaptıklarını.
Yap.
Ezilmesinler.
Şimdi nasıl yapacağım? Bu bozuldu.
Şimdi hangi şekli yapacaksın? Onu yeniden yoğurman lazım. Yeniden yoğurursan olur. Evet, hamuru iyice yoğurman lazım.
Bununla ben yoğuracağım.
Olur. Onunla da yoğurabilirsin. O merdaneyle de açabilirsin. <laughs> Evet, biraz kıvrıldı.
Nasıl?
Çünkü önce elinle düzeltecektin. Elinle düzeltmeden olmaz. Evet, iyice elinle düzelt. Aferin sana. Bence şimdi olur Ada. Tamamdır. Şimdi hangi şekli yapıyorsun?
Yapamayacağım ki. Daha merhale yuvarlayacağım büyümesi için.
Daha yuvarlayacak mısın? Ama gezegenleri falan yapacağım diyordum. Bak burada dünya var.
Evet, yapacağım.
Yine meyvelere döndün. Başka gezegen.
Çünkü bir sürü kalıplar yapmam için büyütüyorum.
Bir sürü kalıp mı? Bak burada uzay gemisi de var. Benden söylemesi.
Uzay gemisi değil ki.
Uzay gemisi?
Yo, gemisi değil.
Ne bu? Uzay aracı.
Yo, Mersin o.
Ne?
Mersin dünya. Bir gezegen.
Mersin mi? Ay arkadaşlar hatları karıştı. Bu uzay gemisi anneciğim. Viu, viu, viu. Böyle uzaylılar oluyor ya böyle içinde. Viu, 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 viu. Dönüyorlar böyle. Bu uzay gemisi. İşte bu da dünya. Bak göstereyim şimdi sana. Arkadaşlar bu da dünyamız. Evet. Aa, kim geldi yanına? Mickey geldi. E, geri kaçtı. Hem geldi hem geri gitti. Anlamadım bu kediyi.
Ben şekil yapacağım.
Hangi şekli yapacak? Aa, çiçek. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Oyun hamurunu önce onun içine koyacaksın. Sonra da içinden çiçeği geçireceksin. O zaman olur. Buradakini kullanabilirsin. Bak bak hayır hayır onu açtın ya, onu elleme anneciğim. Bak bunu, bunu kullanabilirsin. Heh, onunla şimdi kalıp yaparsın. Al bakalım.
Dur sana kocaman yapayım.
Tamam, iyice düzle. Ben de şununla bir tane uzay aracı yapayım da arkadaşlar Ada görsün nasıl uzay aracı yapılıyor. Şöyle iyice sıkalım bunu. Hı.
Bu da uzay aracı.
Evet, o roket.
He.
Evet.
Bu da muz.
Muz, evet. Onunla da muz şekil yapabilirsin Ada istersen.
Aa, bir de bıçak buldum.
Bıçak mı buldun?
<laughs>
<laughs> Ama her tarafta var zaten bıçak. Şöyle iyice bastıracağım şimdi Ada. Görüyorsunuz arkadaşlar, bildiğiniz uzay gemisi yani. Heh.
Tamam, çiçek yapmayacak mısın?
Yapacağım.
Hadi yap bakalım, seni izleyelim. Sonra da bu kalıbı çıkartayım ben de. Evet, biraz daha koyabilirsin ama içerisine biraz daha koy hamur. Evet, iyice arkadan tepeceksin ya.